Evet, BİZİMKİLERE hoş geldiniz. Ben Bedirhan. İntikam dolu bir video ile karşınızdayım. Şu an Emin uyuyor. Ona tam üç tane tuzak hazırladım. Biliyorsunuz önceki videolarımızda şaka yapıyorduk kendimize. Ee, ama bu son şaka videomuz olacağına inanıyorum. Çünkü bundan daha iyisi yapabileceğini sanmıyorum. Hemen uygulamalara geçiyorum arkadaşlar. Bir numaralı şakam, Emin uyurken müzik sistemimi açacağım ve onu öyle uyandıracağım. İkinci, burada gördüğünüz bu paketteki bütün unu fön makinesine boşaltacağım ve her tarafı un olacak. Un olacak. Burada da kaşıntı tozu var arkadaşlar. Eğer duşa giderse tişörtüne boşaltacağım bunu. Deli gibi kaşınacak. Ama duşa gitmezse bu şaka iptal. Hemen başlayalım. Hani ben çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım o yüzden. İşte burada. Hemen kuruyorum bunu. Evet arkadaşlar. Müzik hazır. En hareketli yerine getirdim. Sistemimiz de hazır. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Üçten gerisi doğru sayıyorum. Prenses uyansın. Evet. üç, iki, bir. Günaydın. Seni küçük orospu. <laughs> Ne oldu? Ha?
Ya oğlum böyle adam uyandırılır ya.
Günaydın, günaydın.
Siktir git ya. Sen yakında amına koyayım başına tencereyle çalarsın.
Çalarım. Torbik patlatacaktım da ayıp olur diye yapmadım.
Ben amına koyayım ben seni.
<laughs>
Tamam siktir git uyuyacağım.
Ne oldu Emin?
Nasıl uyandırdığını gördün mü?
Ne yaptı ki?
Dur gelince anlatayım.
Arkadaşlarım, ilk tuzağım çok güzeldi. Şimdi Emin duşa gitti. Ee, kıyafetleri burada, onu da göstereceğim. Ona birazdan e, şey dökeceğim. Kaşıntı tozu dökeceğim. Şu an fön makinesi burada. Ben bu fön makinesini bir güzel unlayacağım. Hemen uygulamaya geçiyorum. Bir kere deneyelim bakalım be. Şöyle uzaktan. <laughs> İşe yarıyor. Kesin işe yarıyor. <coughs> Çok güzel oldu. Hepsini boşaltıyorum. Hepsini. Emine şimdiden geçmiş olsun. Çok güzel olacak. Tamam. Bu hazır.
Ben bunu bir güzel sileceğim. Birazdan buraya geldiğinde mükemmel olacak. Şimdi e, kıyafetlerini gösteriyorum. Hemen bir saniye. Hop, kameraya çevirelim. Evet. Burada e, kaşıntı tozum var. Tişörtünü tamamen dökeceğim bunu. E, duştan geldi, bunu giyecek ve deli gibi kaşınmasını ümit ediyorum. Hemen uygulamaya geçiyorum. Evet. Şöyle iyice yedireyim de. Tamam. Bir de öbür yüzüne. Şöyle şey yapıyorum. Ense taraflarına falan çok döküyorum, tamam mı? Bak şimdi. Bak. Hemen bir daha iyice yedirelim. Nasıl, belli oluyor mu? Hafiften böyle içeride beyazlıklar var. Bunlar kaşındıracak, ben bile şu an kaşınıyorum. Diğer yüzünü çevireceğim ki anlamasın. Şu an plan hazır. Sadece uygulamaya geçmek kaldı. Ben gizli çekimde olacağım. Kamera gizli çekimde olacak. Evet. Fön yaparken gizli çekimde. Şu an bunu görmesi imkansız. Kamera, öyle bir kamera aradım ki minicik.
Bedo! Sen ben amına koyayım ben. <coughs>
Ne oldu lan? Ne oldu?
Sen amına koyayım ben. Ne oldu? Sen yapacağın işi sikeceğim ama bak yeter ya.
Çok <laughs> Tipe bak amına. Lan Ahmet bak hele bak. <laughs> Ay kardan adama dönmüş amına. <laughs> Bir gözleri.
Ya hayır da şimdi.
Hayır sadece, sadece gözleri şu açık kalmış.
Bu ne lan?
<laughs>
İnşaat ustaları gibi olmuşsun yemin.
Dur bakayım. Oo. <coughs> Bununla yemek yapardık ya, börek yapardık ya.
<coughs> Gözüme su.
<laughs>
Yumurta.
Burayı sen temizleyeceksin, sikerim ben.
Bak hele bak bak bak.
Gel gel. Gel bir şey göstereceğim çabuk ol.
Sen kısasın ya, ben tutayım.
Evet tamam bakayım, çok belli bile.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugün Bedirhan'ın bana yaptığı ipneliklerle dolu bir gün sona erdi mi artık, değil mi yani, sona erdi diye.
Aslında biliyorsunuz su vermemesi gerekiyor. Şu an kaşınması lazım ama tarihim geçmiş, ne olmuş, kaşınmıyor.
Kaşın tozu mu döktün?
Kaşıntı tozu döktüm. Hafiften bir hissettim bir şeyler.
Çok az.
Yani.
Hala hissediyorum ama çok hafif.
Olması gerektiği gibi olmadı ama bu demek değil ki pes ediyorum.
Ya Bedo sen şimdi bak.
Yani
Bugünün sonrasını düşün.
bugünün sonrası yapıp daha daha iyisi varsa görelim yani, yapabiliyorsanız.
Daha iyisi mi?
Arkadaşlar her zaman iddialıyım. Yani e, her şeye varım. Sıkıysa yapın abi. Sıkıntı yok yani.
Tamam arkadaşlar, duyduk. İzni de aldık. Bundan sonra Bedirhan'ın Emin gazabı başlıyor.
Hiçbir şey yapamazlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.